Ne yaptılar, ne ettiler? Sonunda oğlumun elinden söküp almayı başardılar. Can şenliğini söndürdüler oğlumun.
Hanımefendi, oğlunuz iyi ya, yani hani derler ya, cana geleceğine mala gelsin.
Yapacağınızı yaptınız. Şimdi kalkıp seyre mi geldiniz?
Yani ben üzüldüğüm için söylüyorum.
Tamam, onların da acısı var. Hadi biz eve gidelim.
Gidin elbette, gidin. Yaptınız ettiniz, gidin şimdi.
Anne.
Rıza, gidelim biz. Yakında bize kundakçı falan diyecek galiba.
Elbette gidin ama giderken kızınızı da alın öyle gidin, olur mu? Çünkü ocağımıza kor gibi düştü. Bir an önce kızınızı da alıp gidin, oğlumu rahat bırakın.
Hanımefendi, acınız var dedik, saygı gösterdik. Ama sizin de ağzınızdan çıkanı kulağınız duysun lütfen.
Beyefendi, eğer söz konusu olan evlatlarımsa benim dilim sadece yüreğimin emrindedir. Çok üzdü benim evladım. Benim evladımı yıktı senin kızın. Ve ben buna bir daha izin vermeyeceğim. Ben yaşarken olmaz.
Anne yeter. Ya yeter artık. Ya ben çok yoruldum. Ya Pelin'in ne suçu var ya? Burada bir tek suçu var. O da Ceyda.
Tamam, Ceyda suçlu. Ama Ceyda'dan daha fazla ben suçluyum. Çünkü onu ben bulaştırdım sana. Ama sen de kafana şunu koy ki bu kız sana iyi gelmiyor. Bunu anla artık ne olur.
Heh. Hala neden bahsediyor?
Hanımefendi, annemin zaten morali bozuk. Siz de şöyle araya girip lütfen şey yapmayın.
İyi de benim de çocuğum söz konusu.
Bakın hanımefendi, ne olursa olsun ben de evladımı...
Yeter! Yeter, yeter, susun artık. Bitsin madem.
Ne diyorsun sen Pelin?
Annen haklı diyorum. Bir dakika. Biz birbirimize iyi gelmiyoruz Sinan. Ya hayatımıza baksana. En son ne zaman doyasıya güldük? Ya da aklımızın ucunda acabalar olmadan yaşadık.
Bak, önümüzde daha çok uzun zaman var. Bunu kırabiliriz.
Belli ki kaderimizde birlikte olmak yok Sinan. Anla artık. Bensiz çok daha fazla mutlu olacaksın. Geçmişin yüküyle yaşamaktan yoruldum. Bunun sürekli karşıma çıkmasından yoruldum artık. Bitsin. Bitsin Sinan. Yapamıyorum artık.
Nereye gidiyoruz? Hanımefendi iyi misiniz? Bir yakınınızı aramamı ister misiniz?
Siz devam edin, ben biraz da dinleyeceğim zaten.
Nasıl isterseniz.
Sinan, nereye gidiyorsun abi?
Bilmiyorum ki.
Abi bak tamam, burası çok değerliydi. İkimiz için de çok değerli, farkındayım.
İyi değilim Bülent. Olamam da zaten.
Abi Sinan, bak ben seni bu halde hiçbir yere göndermem abi tek başına.
Bülent, bugün kaybedeceğim tek şey restoran değilmiş abi. Sevdiğim kadın da ellerimin arasından kayıp gitti. O yüzden ne olur bırak, biraz yalnız kalayım.
Bülent. Bak sigorta bütün zararı karşılayacakmış abi. Yani sonuçta böyle bir kundaklama.
Karşılayacak da o maddi hasarı karşılayacak. Bu kadar yaşadığımız şey ne olacak peki?
Sen de haklısın.
Aç kızım hadi aç, aç. Açmıyor Rıza, çıldıracağım.
Çocuklar siz de arayın, bir şey yapın.
Sakin olalım mı? Yani o biraz kafasını boşaltsın, kendine gelsin. Tamam mı? Arayacaktır bizi.
Hayat bazen öyle insafsız ki küçük bir boşluğundan
Tamam mı? Rıza amca açmıyor vallahi ya.
Eve dönmüştür herhalde.
yakalar, hissettirmez en zayıf
Kızları evlerine bırakalım, biz de eve geçeriz.
Tamam.
anında seni ta yüreğinden yaralar.
Siz de üzülmeyin, tamam mı? Haber alan diğerine hemen haber etsin, olur mu? Olur mu? Evdedir o zaten.
Ellerin kolların bağlansa da, başında kasırgalar kopsa da, sen tüm gücünle karşı koysan da, seni acımasız sevdaya salar. Sen de benim kadar gerçekleri görüyorsun, beraber olamayız benim gibi biliyorsun. Bir başka dünyanın insanısın yavrucağım, sen kendi dünyanın toprağında büyüyorsun. Sen de benim kadar gerçekleri görüyorsun, beraber olamayız benim gibi biliyorsun. Bir başka dünyanın insanısın yavrucağım, sen kendi dünyanın toprağında büyüyorsun.
Ay ay ay.
Yahu çantaya koydum demedin mi? Uçma diye bu gözlük Ömür Hanım.
Akıl mı bıraktın bende?
Aa, bak bak. Gözlüğü önünde duruyor. <laughs>
Aa yazık. Ya şey yapayım mı? Gidip söyleyeyim daha fazla tartışmasınlar.
Aşk olsun hakim bey. Boynunda ya gözlüğün.
Yapma ya.
Hep bir sinir, hep bir köpürme tabii. Ondan gözünün ucundakini görmüyorsun.
Hadi ben görmüyorum. Ya sen? Sen de mi görmüyorsun? Karşında ya senin. Ama inatsın inat.
Hı, bak aynı senin lafın, senin gibi konuşuyor.
Ne, yalan mı? İnatsın ama.
Ya inat falan değilim. Niye anlamıyorsunuz? Sadece hakim olduğum konuda kararlıyım. O kadar kötü bir şey mi yani?
Bravo yani. Yani bugüne kadar inatçılık bu kadar güzel kamufle edilmemişti. Helal olsun. <laughs>
Yani geleceğimiz şu an gözümüzün önünde yaşandı.
Oho. Yaşlanmaya gelene kadar daha neler var neler.
Neler var bilmiyorum ama hep böyle tatlı tatlı atışalım. Hiçbir şey fazla büyütmeyelim, olur mu?
Olur. Neler var biliyor musun? Daha çocuklarımız olacak. Onları büyüteceğiz.
İki tane. İki tane. Rüyamda görmüştüm ama sana cinsiyetlerini söyleyemeyeceğim. Çünkü o zaman uğuru bozulur. Ben inanıyorum böyle şeylere.
Peki söyleme. Sonra torunlarımız olacak. Sonra sen kaynana olacaksın. Hele ki bu inatla nasıl kaynana olursun biliyor musun?
Aşk olsun Aşçı Bey.
Olsun. Aşk olsun. Hep aşk olsun.
Haklısın, biraz geç karşılaştık. Oysa hiç konuşmadan anlaştık. Bazı şeyler var ki söylenmiyor. Biz senle sözleri susarak aştık.
İnsan acılarla kıvransa da ve o aşkta bir daha doğsa da, dünyasını yeniden kursa da, düşler ve gerçekler ayrı ayrı yaşar. Sen de benim kadar gerçekleri görüyorsun. Beraber olamayız benim gibi biliyorsun. Bir başka dünyanın insanısın yavrucağım. Sen kendi dünyanın toprağında büyüyorsun. Sen de benim kadar gerçekleri görüyorsun. Beraber olamayız benim gibi biliyorsun. Bir başka dünyanın insanısın yavrucağım. Sen kendi dünyanın toprağında büyüyorsun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.